Merhaba arkadaşlar. <laughs> Sen söyle sen.
He, hepinize merhaba arkadaşlar.
Böyle diyormuş.
Bugün
Bugün sizlerle bunun adı neydi?
aslında bir bilet gibi bir şey adını bilmiyorum.
Adını unuttum ben.
Adını şuradan okuyabilirsin.
Mor. Ne diyor ya? Mor.
Mor.
Mor muymuş? Yok ya, bunun adı mor değil. Bak mor. İngilizce harf var. Ben daha İngilizce harf. Aa!
Arkasında da yazılar yok mu ya? Beni bilmiyoruz arkadaşlar.
Bunun adı neydi?
Unuttum onun adını.
Ah. Neyse, adını şimdilik söylemiyorum. Onu biraz sonra hatırlarız belki. O zaman başlayalım mı? Dur. Şöyle bilenler yazsın artık aşağı. Ben hiç bilmiyorum. Teşekkürler. Şu. Anlatıyorum. Bilenler lütfen söylesin.
Burada, burada kocaman bir yazlık var.
Arkadaşlar şöyle iki tane taşımız var. Bir takım bir takım ediyor. Sonra dur içinde anlatayım. Ha! Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey. Bunu
<laughs>